Şu an bulunduğumuz yer Antalya merkezde Kepez ilçesine bağlı Varsak bölgesi. Burası gördüğünüz gibi ne güzel orman. Çalılıklara. Seneye Temmuz ve Ağustos aylarında haberlerde duyduğumuz zaman Antalya'da yangın var dediği zaman birinci terör, ikincisi ihmal. Adam içmiş, ne içtiyse şarap mı içer, meyve suyu mu içer vesaire. Bir cam kırıyor. Bu kırıldığı zaman burada bir mercek oluşturuyor güneşle beraber ve burayı yakıyor. Bir de artık deli mi diyeyim, salak mı diyeyim veyahut da kasıtlı mı? Bir de lastik var burada. Bu ikisinin birleşimiyle daha fazla yangına elverişli oluyor. Bir olay olmadan keşke şöyle yapsaydık, ormanın yangından önüne geçseydik demeden önce şimdi ne kadar bu Antalya merkezde oturan kişi varsa hepimiz sorumluyuz. Okullar, iş yerleri vesaire. Herkes gelip bir pazar günü veya hafta içi günde bir gün üç saat ayırıp, tam gün değil sadece üç saatini ayırırsa Antalya'da kendi başına çıkacak olan yangının önüne geçeriz. Bir, ben bugün başlıyorum. Bu şeylerden, bu lastikten başlıyorum ve topluyorum. Teşekkür ederim.